Merhaba arkadaşlar, bu benim üçüncü videom. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Ben iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir. Yine yatıyorum arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Siz de iyi misiniz? Bir zaman sizle futbol oyunu oynama challenge çekeceğim. O zaman da beni izleyin, olur mu? Bu benim üçüncü videom. Üçüncü videomu da inşallah seviyorsunuzdur. İyi misiniz? İnşallah ben iyiyim vallahi. Ben çok eğlenemiyorum. Herkes bana kızıyor. Üçüncü, ikinci videoda dediğim gibi. Yani artık evlerde ne yapacağım hiç bilmiyorum. Öyle işte bomboş oturuyoruz. Başka da yaptığımız hiçbir şey yok. Bir de ödev yapıyorum. Başka da yaptığım hiçbir şey yok. Bir de video izliyorum. Başka da yaptığım hiçbir şey yok yani. Çok eğlenemiyorum işte evde ya. Ne güzel eğlenceli şeyler olsa. Bugün babamla sorduğumu ve babamla hiç bir sorusuna, bir tek bir sorusuna cevap vereceğim demiştim. O soru da sadece geleceğim mi gelmeyeceğim sorularıydı. Yani artık bir eğlenceli bir şey çıktı aslında ama gelmek istemeyince ben de o babama cevap vermeyince o da bana kızdı. Kızdığı için daha bu evde bugün çok sıkılıyorum.